Ee, ya şimdi bunlar dökülürse yolda? Hakime, ha. sen salonun girişine kadar al şu kahveleri. İçeri girerken Bildan Hanım'a veri verir. Ha. İyi akıl ha. ettin Nuri abla. Evet, anam, anam. Tut, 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 tut. Maşallah ya. Şuna bak. Durun, durun. Gitmeyin. Ne oldu kız? Soğudu kız tuz kahveler. Tuzu. Ha, doğru diyorum vallahi. Tök, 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 tök. Ne tuzu ya? <laughs> Adettendir Vildan Hanım. Damat adayı tuzlu kahve içer. Eğer hepsini içerse senden gelen her derde razıyım demekti. <laughs> Sevdim ben bunu. Zafer'in yüzünü görmek istiyorum. Hadi, <laughs> hadi, gidelim, de hadi. hadi gidelim. hadi. Hadi selametle. Deli kızlar. <laughs> Hiç işiniz <düşünüz>, gücünüz yok. <laughs> ver, ver. Hadi kolay <laughs> Sağ ol kızım teşekkür ederim. Afiyet olsun. Kahvelerimizi de içtik. O zaman gelelim sebebi ziyaretimize. Efendim bize Allah'ın emri... Peygamber Efendimizin kavliyle... Kızınız Vildan'ı... oğlumuz Zafer'e istiyoruz. <laughs> Gençler birbirini görmüş beğenmiş. Ne genç ama. Bizlere de bu işe olur demekten başka bir yol kalmamış. <laughs> Allah uzun ve sağlıklı bir ömür versin inşallah. İkisi de mutlu olsunlar. Zafer, öp bakalım babanın elini. Bundan sonra kızım sana emanet. Nişanı da iki ay sonra yaparız. Uygun mu sana da? uygun Ethem Bey. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Tebrikler kızım. Öpeyim babacığım. Teşekkür ederim. Tebrikler. Tebrikler. Teşekkürler Emir Hanım. Tebrikler. Teşekkürler. Tebrik ederim. Tebrikler. Kusura bakmayın. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Affedersiniz.